Sahracığım, şimdi saklambaç oynayacağız. Ben sayacağım. Sen saklanacaksın. Anlaştık mı? Hadi sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Geliyorum. Bakayım Sahra nerede olabilir? Buralarda mı? Acaba? Aa, yok. Bir bakayım Sahra nerede olabilir? Bir bakmak lazım. Burada mı? <gasps> Aa, burada da yok. Dolaptan bir ses geliyor. Bakmak lazım. Ay bir bebek. Aa, bir Sahra. Oraya mı girdin? Bebeğini de mi aldın?
Evet, dedim ben.
Hii, bebeğinle birlikte mi saklandınız?
Evet.
Aferin ama ben seni buldum. Şimdi sıra sende. Sen sayacaksın. Ben saklanacağım. Anlaştık mı?
Ona
Ben saklanacağım şimdi.
Ona ay.
Tamam. Ben bebeğinle de mi saklanayım?
Evet.
Bebeğini de ne hale getirdik Sahra bak. Yazık. Çocuğun haline. Kafası başka bir yerde. Saçları yazık. Bebeğin haline.
Öyle, öyle.
Oje mi yaptın saçlarını bebeğin sen?
Bu geldi.
Kendi mi yaptı?
Ona adını.
Sen yaptın. <gasps> Oje sürülür mü ama bebeğin saçına?
Anne.
Gözlerine ne sürdün? Bak gözlerine. Ne sürdün?
Oje.
Ona da mı oje sürdün?
Evet.
Seni yaramaz.
Anne, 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 bana koydu diyorum.
Ona mı oje sürdün?
Peki.
Kendine sürmedin değil mi? Nerene sürdün?
Ya, ya,
Dudağa, gözlere.
ya.
<gasps> Seni seni. Yaramaz. Hadi şimdi sıra bende, ben saklanacağım, tamam mı?
Ona.
Tamam. Onunla saklanayım. Hadi gel.
Bana.